Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda dil belası ve iffet konusuyla ilgili bir hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Sehl ibn Sa'din an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Men yazmen li ma beyne lahyeyhi ve ma beyne ricleyhi ezmen lehul cennete. Sadaka Resulullah. Kim bana iki çene ve apış arası mevzuunda söz verir, kefil olursa ben de ona cennet için kefil olurum. Buhari Rikak 23 nolu hadis-i şerif. Bu ifadeler Allah Resulüne aittir. O bir insanın neye kefil olup neye olamayacağını herkesten iyi bilir. Cennete kefil olacağını söylüyorsa mutlaka olacaktır. Zira kardeşim deyip bağrına bastığı Osman İbni Maz'un gibi bir sahabe hakkında hanımlarından birinin cennet kuşu oldun gitti demesine karşı çıkmış ve ben Allah'ın Resulü olduğum halde bilmiyorum sen onun cennetlik olduğunu nereden bildin demişti. Demek oluyor ki ağzına ve apış arasına sahip çıkacağına dair söz veren ve verdiği sözde duran bir insana Allah Resulü cennet sözü verirken bunu heva ve hevesine göre söylemiyor, mutlaka Cenab-ı Hakk'ın bu mevzuda bildirdiği bir şeye binaen böyle bir vaatte bulunuyor. Zaten o hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'ı kendi heva ve hevesine göre konuşturmadı. Böyle bir sukuttan o her zaman mualla ve müberra bulunmaktadır. Öyleyse dedikleri aynı hak ve hakikattır, vaat ettiği de günü gelince muhakkak olacaktır. Eğer sen iki çene arasındaki dilini koruyabilir ve apış arasını muhafaza ile iffetle yaşayabilirsen, hiç tereddüt etmeden söylüyorum ki şayet ahirette zebaniler seni derdest edip cehenneme doğru götürecek olurlarsa avazın çıktığı kadar bağırıp Resulullah'ın sana kefil olduğunu haykırabilirsin. Senin bu saadana Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem şefaat ve kefaleti bir imdad olarak yetişecektir. Aslında insanın ağzı beyan nimetine mazhar, değer ve kıymeti ölçülemeyecek kadar büyük bir uzuvdur. Ancak böyle mübarek bir ağza kötüye kullanıldığı takdirde insanı helakete felakete götüren en zararlı bir alet haline gelir ve onu mahveder. Ağız ki insan onunla Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve takdis eder, marufu emir, münkeri nehi ağızla yapılır. İnsan ağızla kainat kitabını ve onun ezeli tercümesi olan Kur'an'ı tilavet eder. Ayat-ı beyinatı ağzıyla okur ve başkalarına anlatır. Bazen inanmayan bir insanı ifade ve beyanı vasıtasıyla imana getirir. Böylece üzerine güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlı bir iş yapmış olur ve insan ağzıyla âlâ illiğine çıkar, sıddıkiyetin zirvesine taht kurar. Ancak aynı ağız insanın felaketini de hazırlayabilir, bütün küfür ve küfrana vasıta ağızdır. Allah'a ve onun şanı yüce nebisine ağız dolusu sövenler bu iğrenç günahı ağızlarıyla işlemektedirler. Yalan, gıybet, iftira hep ağızla yapılır ve insan ağızla Müseyleme'nin yalan çukuruna düşer. İşte Allah Resulü sadece bir kelime söylüyor, bir uzva dikkati çekiyor. İşte bu tek kelimede daha yüzlerce dile getirilmemiş hakikat ve bizim bir nebze işaret ettiğimiz hususlar bütünüyle matvi bulunuyor. Ağzı meşru dairede kullanın ki Ben de size cenneti söz vereyim diyor. Bu ağzınızı kapayıp bir köşede oturun demek değildir. Meşru dairede kullanın demektir. Değerli dostlarım, Allah Resulü mahrem uzvun adını söylemiyor. Onun yerine iki bacak arası tabirini kullanıyor. Bu onun yüce edebinin bir tezahürüdür. Zaten o her zaman bizler için gayet tabii ve fıtri olan şeyleri ifade ederken dahi öyle kendine has derin bir edep içinde olmuştur ki bazılarımızca en sevimsiz gibi görünen şeyler dahi birden insanın gözünde sevimli birer tablo haline gelivermiştir. O ahlak, karakter, seciye ve tabiatıyla güzelliklere programlanmış bir insandı. İşte bak, insanlar arasında zikri utandırıcı olan bir uzvu zikredilecekken Allah Resulü kendine has güzellik içinde bu uzva telmihte bulunuyor, iki bacak arası tabirini kullanıyor. Güzellere peyrev olan elbet güzeldir. Apış arası çok mühimdir. Hazreti Adem'in cennetten çıkmasına vesile memnu meyve onun karşısında bu buğutta çıkmıştır. Neslin devamı bu yolla olduğu gibi zina ve fuhuşta neslin harap olması da yine bu yolla meydana gelmektedir. Zira onun suistimaliyle soy sop birbirine karışır ve bütün hukuk sistemlerinde kurulması gereken hususların en önemlileri bu sebeple yıkılır gider. Kim kimin babasıdır, kim kime miras bırakacak, kim kimden hak talep edecektir? Aile nasıl korunacak, millet nasıl ayakta duracaktır? Bütün bu ve benzeri sorular ancak apış arasında iffetli olmaya bağlıdır. Afif insanlar ve bu insanlardan meydana gelmiş cemiyetler kendi iç yapılarını kıyamete kadar devam ettirirken zina ve fuhuş bataklığına gömülen fert ve milletler mevcudiyetlerini bir batın öteye dahi götüremezler. Esasen her mevzuda olduğu gibi bu mevzuda da helal dairesi geniştir ve keyfe kafidir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. İnsandaki o arzu en güzel şekilde helal dairesinde de tatmin edilebilir. Onun içindir ki Allah Resulü evlenin, çoğalın, zira ben sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı iftihar ederim buyuruyor. Zira Allah Resulü diğer ümmetlere karşı kendi ümmetinin çokluğu ile övünecektir. Onun ümmeti o kadar çok olacaktır ki diğer ümmetler ona nispeten gölgede kalacaktır. İşte ümmetin bu kadar çoğalması yine apış arasına bağlıdır. O neticeye de ancak bu yolla varılır. Nesepsizler de, nesep üstü nesebe sahip olanlar da hep o yolla gün yüzüne çıkmaktadır. Ve orası iki zıdda da açık böyle mümbit bir arazidir. İnsanın bu mevzuda helal yol arayışı ona bir vacip sevabı kazandırır. Allah Resulü ashabına bu hususu açıklayınca sahabe hayretle bunun nasıl olacağını sordu. Allah Resulü de tebessüm ederek şu cevabı verdi. Eğer helal yolla olmasa idi haram olmayacak mıydı? Haramı terk ise vaciptir. Öyleyse helal yolla mübaşeret insana vacip sevabı kazandırır. Değerli dostlarım, düşünmeli ki dış yüzü itibariyle sözü edilince insanları utandıran bu mevzu nebilerin dahi gelip geçtiği bir yoldur.
Eğer Hazreti Adem'e böyle bir duygu verilmeseydi kainatın iftihar tablosu olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl vücuda gelecekti? O memnu meyvenin asıl gayesi ve hakiki illeti Efendimiz'i semere vermesiydi. Eğer Hazreti Adem o memnu meyveye el uzatmakla Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dünyaya gelmesi arasındaki münasebeti bilseydi değil el uzatmak, o ağacı köküyle yerdi. Sözünü hatırlayıp geçelim. Bilhassa burada çok önemli bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Allah Resulü iki çene ve apış arası hakkında söz verene cenneti vaat ediyor. Cennetle müjdelenen müstesna kâmetler malum. Demek onların dışında da bazı kimseler ihraz ettikleri makam ve kazandıkları kurbiyet haysiyetiyle böyle bir mazhariyeti elde etmiş oluyorlar. Buradaki mazhariyet ağız ve apış arasını korumanın zorluğundan geliyor ve mümkün de, zira şehvetin bütün vücudu sardığı benliği kavrayıp ruhu sarstığı bir anda, hatta iradenin gevşeyip fenalığın her türlüsüne açık hale geldiği bir zamanda, hakkın hatırı için insanın kendisini frenlemesi o kadar önemlidir ki insanın amudi olarak zirveleşmesine vesile olabilir ve böyle bir amele muvaffak olan insan elbette Allah Resulü'nün kefalet altına girip cennetlere uçabilir. Nefsinin taşkınlıklarına gem vurabilen, onun her türlü fenalığa açık olduğu demlerde onu zapturapt altına alıp günahlara girmekten alıkoyan ve onlara karşı hep sabırla direnen, bu gibi zaaflara karşı durmadan taşlat yapan bir insan, başkasının senelerce bir posta oturup post nişinlikle elde edeceği füyüzatı bir anda elde edebilir. Yine bir başkasının her gece kıldığı 1000 rekat namazın ona kazandıracağından daha fazlasını hem de bir anda kazandırabilir. Kazandırır ve dikey olarak velilik noktasına ulaştırır. Bunlarla nafile namaz ve nafile orucun hafife alındığı zannedilmesin. Onlar önemli birer kurbet vesilesidir ve hep öyle kalacaktır. Biz sadece insanı insani kemalata çıkaracak olan bir diğer vesileyi hatırlatmak istedik. Cenab-ı Hak'tan dileyelim. Bize beşeriyet itibariyle 5-10 insan kuvveti versin ve insanı evci kemalat insaniyeye yükselme esaslarıyla donatsın. Ama her türlü suistimalatından da muhafaza buyursun. İnsanın tehlikelere açık bir fıtratla, tehlikelere açık bir zeminle çizgisini koruması çok önemlidir. Çekilen sıkıntı kadar ganimet ve tehlike ölçüsünde de yükselme mevzu bahistir. Ne kadar tehlike zemininde iyi işler görür ve ne kadar uçurum kenarında sorumluluk alırsanız, başarılarınıza da o kadar mükafat verilir. Mesela Allah sizin mahiyetinize bazı zararlı maddeler koymuş, gazap, kin, nefret ve şehvet gibi. Ancak bunların hiçbirisi hiçbir zaman size hükmedememiş. Aksine siz daima o müthiş iradenizle onları zapturapt altına almışsınız. Almış ve bir irade ve ruh insanı olarak yaşamışsınız. Farz ve sünnetleri yerine getirmiş, kalp ve ruhun derece hayatını takip etmiş, cehennem yolunun cazibedar güzelliklerine takılmamış ve cennet yolunun zorluklarına katlanarak Rabbaniliğinizi korumaya çalışmışsınız ve bir de bakmışsınız ki nebilerle, sıddıklerle, şehitlerle beraber aynı iklimi paylaşıyorsunuz.
İhtimal ki ahir zamanda şu bin bir fitne içinde çarşı, pazar, gayya gibi insanları içine çekip eritmesine mukabil varlıklarını koruyan, direnen ve dişlerini sıkıp dayanan bu insanlar gerçekten hemen sahabenin mahiyetinde sayılabilirler. Sahabe, Allah Resulü'nün arkadaşları, bunlar da onun kardeşleridirler. Zira o asırlar sonra gelecek bu insanlara kendi yaşadığı devirde iştiyak izhar etmiş, adeta kardeşlerime selam olsun demiştir. Sanki Allah Resulü bütün asırlarla beraber bu asrın insanla da hususi olarak kim ağzını ve apış arasını korumaya söz verirse cennet için ona kefil olurum demektedir. Bu söz öyle insanlara söylenmektedir ki onlar cennete fevkalade müştak ve arzulu, Allah ve Resulüne kavuşmaya karşı da alabildiğine sevdalıdırlar. Ve onlar Allah Resulü'nün müjde dolu bu ifadesine muvafık hareket ederek inşallah ipi göğüsleme azmi içindedirler. Rabbim iffetini, namusunu muhafaza eden, insanlara iftira atmadan, onlara hakaret etmeden, güzellikleri hayatına hayat yapan müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.